Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün oldukça yoğun bir gün. Ee, ekonomik takvimin yoğun ve aynı zamanda önemli verilerle e, çevrili olduğu bir gün. Doğal olarak e, bu haftanın dördüncü işlem gününü biraz daha dikkatli bir şekilde e, geçirmemiz gerekecek e, ve verilerden daha fazla bahsediyor olacağız yayınımızda. Şimdi öncelikle e, Avrupa Merkez Bankası ile başlayalım ve ardından da e, diğer konu başlıkları ile ilerleyelim. Şimdi Avrupa Merkez Bankası bugün faiz oranı kararını açıklayacak ve e, buna istinaden özellikle geçtiğimiz haftalarda yaptığımız açıklamalar e, aslında gayet e, basit veya e, gayet aslında beklentinin e, karşılanıp karşılanmayacağına yönelikti. Biliyorsunuz varlık alım programının e, stratejisinin değiştirilmesi adına e, bir söylemde bulunmuşlardı ve bu söylemin de arkasında durmuşlardı. Yapılan açıklamalar e, kuvvetle muhtemel varlık alım hızının azaltılması yönünde olacağı e, yönündeydi. Tabii ki e, Avrupa Merkez Bankası e, geçtiğimiz haftalarda bu gibi bir açıklamayı yapmış olmasına rağmen aslında belirli bir tarih vermediler ve aslında bu tartışmaların e, daha doğrusu fikir e, alışverişinin devam ettiğini biliyoruz. Şimdi gerçek anlamda Avrupa Merkez Bankası strateji değişikliğine gittiği takdirde Euro tarafında bir değer kazanımı gözlemlenebilir. E, tabii ki burada e, diğer değişkenlerden bağımsız bir şekilde söylüyoruz. Yani varlık alımlarının azaltılması durumundan bahsediyoruz. E, çok doğal bir şekilde nasıl ki Amerika tarafında aynı şeyden bahsettiysek Avrupa tarafında da e, artık Euro'nun e, miktarının azalacak olması sebebiyle e, çok doğal bir şekilde değer kazanımı görmemiz e, gerçekleşebilir. Ama başka değişkenler de var. Şimdi nasıl değişkenler var? Birincisi enflasyon. Bütün dünyanın problemi olan şu anda enflasyon. Bugün Almanya'dan enflasyon verisi açıklanacak. Ee, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararından hemen sonra e, geliyor olacak. Ve açıkçası bölgenin lokomotifinden e, gelecek olan enflasyon verisiyle beraber biraz daha aslında yapılan açıklamaların da e, teyit edilip edilmediğini görmüş olacak piyasa. E, aslında bu gibi durumlarda e, diğer para birimleri için de geçerli. Yapılan açıklamalardan sonra reel anlamda da nasıl ilerlendiğini veriyle beraber anında görmek doğrudan fiyatlamalara ve doğrudan pozisyon değişikliklerine sebebiyet veriyor. E, bu sebeple bugünkü verileri çok dikkatle takip etmeniz gerekir. Şimdi enflasyon yüksek seyrediyor bütün dünyada e, ve Avrupa Merkez Bankası'nın da temel problemlerinden bir tanesi bu. Diğer taraftan işsizlik oranı ile alakalı, iş gücü piyasasının toparlanması ile alakalı açıklamalar bekliyor olacağız ki zaten biraz sonra da e, Almanya'dan yine işsizlik oranı verisi açıklanıyor olacak. Şimdi bütün e, konuların aslında ekonomik büyüme haricinde e, bugün üç verinin açıkla yani Avrupa Merkez Bankası'nın detaylarına ineceği üç konunun ikisinin zaten açıklaması Almanya'dan geliyor olacak. Bölge lokomotifinden geliyor olacak. Diğer konu ekonomik büyüme konusu. Şimdi bu konuyla alakalı olarak da biliyorsunuz aşağı yönlü risklerin oluşabileceğini, istenilen seviyelerde gerçekleşemeyebileceğini, ılımlı ilerlediğini söylemişlerdi. Bakacağız. Eğer gerçekten ılımlı ilerliyorsa, eğer gerçekten istenilen seviyelerde değilse gerçek anlamda bir problemin olduğunu söylememiz mümkün. Ama e, dikkat etmemiz gereken tabii ki burada detaylar var. Şimdi birincisi Piyasa katılımcıları Amerika'nın daha hızlı bir toparlanma süreci geçireceğini düşünüyor ve Amerikan doları tarafında pozisyon aldılar. E, yapılan açıklamalar da zaten bu yöndeydi. Şimdi Avrupa Merkez Bankası bugün söylemlerinde bir değişiklik yapmaz ise, her şey beklenildiği gibi ilerlerse, yani faiz oranı sabit tutulacak, varlık alım hızının azaltılmasına yönelik bir tarih verilecek, e, ılımlı ekonomik büyümenin gerçekleştiği, enflasyonun yüksek seyrettiği, iş gücü piyasasının da toparlanma gösterdiği görüntüyü bu şekilde açıklamaya devam ederler ise Euro dolar tarafında aşağı yönlü seyrin bir on beş seksen beşin altına derinleştiğini, bir on beş elli beşi hedeflediğini görebiliriz. Ancak daha pozitif bir e, yöne evrilirse konu, o zaman e, Euro dolar tarafında bir on altı otuz ve bir on altı seksen beşin hedeflendiğini görebilirsiniz. Mevcut şartlar altında piyasa katılımcıları zaten e, dolar tarafında daha yoğunluklu e, kalıyorken bir on altı otuz bir on altı seksen beş bandına doğru yükselişleri de tekrar bu arada satış fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Şimdi hem Euro doları hem de ons altını etkileyen bir diğer faktöre geçecek olursak e, açıklamamızı da bu yönde yapalım. Şimdi ons altın tarafında bugün Amerika'dan gelecek olan ekonomik büyüme verisini de takip ediyor olacağız. Şimdi hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de e, Amerika'nın verilerinin çok dikkatle takip edilmesi lazım. Euro dolar için de geçerli, ons altın için de geçerli. Ons altın tarafında Avrupa Merkez Bankası'nın varlık alımlarını azaltması aşağı yönlü bir etki yaratabilir. Bu konuda dikkatli olalım. Bakın e, bu konuyu maalesef kaçırmış olan iş gücü piyasası ile alakalı önce, daha önce yaşamıştık. Bakın teknik anlamda şurada kesişmeyi gördüğümüzde yakınlaştırıyorum. Şurada kesişmeyi gördüğümüzde çok ciddi bir yükseliş ihtimalinin doğduğu konuşulmuştu. Ancak teknik anlamda bu gerçekleşmiş olsa da iş gücü piyasasındaki e, kuvvetli yükselişle Amerika'da ons altında sert bir düşüş görmüştük. Şimdi bakın bu konuda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları bugün açıklanacak. Ekonomik büyüme verisi açıklanacak. Bir önceki döneme göre daha ılımlı bir büyüme kaydedilecek. Öyle görünüyor, öyle bekleniyor. E, bu tabii ki çok kuvvetli bir dolar e, hareketi yaratmayacak. Eğer tabii ki beklentinin çok üzerinde bir büyüme gerçekleşirse o kuvvetli bir dolar hareketi yaratabilir. Ons altını da bin yedi yüz seksen sekizin altına derinleştirebilir. Ama e, mevcut şartlar altında Avrupa Merkez Bankası varlık alımlarını azaltması durumunda baskı görebiliriz. Tekrarında Amerika fiyatlamaları başlayabilir. Buna yönelik dikkatli olmanızda fayda var. Dikkatli olmakta fayda var dememizle beraber de şunu da göz ardı etmeyelim. Ons altın tarafında bu gibi gelişmeler fiyatlanmaya devam edecekken aynı zamanda Almanya'dan gelecek olan enflasyon verisi de etkili olacak. Çünkü bütün dünyada hissedilen bir enflasyon yüksekliğinden bahsediyoruz. Ons altına talep oluşturulan bir görüntüden bahsediyoruz. E, doğal olarak bunun da e, yansımaları olacaktır. Şimdi hedeflere gelecek olursak yukarıda bin sekiz yüz on dört kademesi bizim için önem arz ediyor. bin sekiz yüz on dördü aşacak olursak çünkü bin sekiz yüz otuz ikiye ve bin sekiz yüz kırk dörde bir atak gerçekleştirebiliriz. E, yapılan açıklamaların ons altında talep oluşturması ile beraber enflasyon fiyatlamasının da tekrar devreye girebileceğini ve kademe kademe yükselişin yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan baskıların artması durumunda ekonomik büyüme verisi beklentinin üzerinde gelir. Ee, Avrupa Merkez Bankası pozitif açıklamalar, toparlanmaya yönelik açıklamalar yapar ve varlık alımlarının azaltılmasına yönelik belirli bir tarih verir, miktar e, konuşulur. O zaman da bin yedi yüz seksen sekizi hedefliyor olur ons altın. Ardından da zaten bin yedi yüz yetmiş yediyi hedefliyor olur. Bunu da belirtmiş olayım. Teknik anlamda stokastik tarafında bir kesişme yaşandı ve düşüş sinyalleri veriliyor ama fiyatlama açısından gecikme var gördüğünüz gibi. E, bu çok doğal, bugünkü verilerle beraber netleşecek. İki taraftan birindeki bozulma düzelmiş olacak. Onu e, hatırlatmış olalım. Şimdi bir diğer konumuz Bitcoin konusu. Önemli bir düşüş yaşanıyor. Bakın e, yaşanan bu düşüşü El Salvador fırsata çevirdi. dört yüz yirmi Bitcoin daha aldılar. Çok büyük bir e, miktar değil bu dört yüz yirmi. E, ama bize önemli bir yol gösteriyor. Bakın daha önce şöyle bir şey söyledik. El Salvador beş yüz elli tane aldığında e, peki fiyatlar düşerken düşmeye başlayacağı zaman El Salvador trade edecek mi? Buna bir bakalım demiştik. Şimdi e, bunu söylememizdeki sebep şuydu. Trade etmeye başlayacaksa El Salvador büyük bir alıcı, büyük bir satıcı konumuna gelecek. Ve aynı zamanda düşüşleri alım fırsatına çevirdiği için yüksek miktar daha aldıklarından bir önceki alımından daha yüksek miktarlarda da alabilecekleri için aslında baktığınız zaman hacim arttıran, Piyasaya yön veren bir unsur haline gelebilir. Şu anda e, yüksek fiyattan biliyorsunuz otuz sekiz bin dolar civarından bir alım gerçekleştirmişlerdi. Daha sonra altmış beş bin dolar civarından çıkış yaptılar. Şimdi tekrar giriş sağladılar. Bu sert düşüşle beraber bir kez daha alım yaptılar. Şimdi bu demek oluyor ki El Salvador hem karını realize ediyor hem de daha sonrasında ya realize ettiğini başka bir alanda kullanacak ya da yine Bitcoin üzerinden miktar arttıracak. Bu sefer e, elinde tutmuş olduğu Bitcoin miktarını arttırdığı için ve dolaşımdaki, ülke içerisindeki dolaşımı arttırdığı için bu çok daha fazla kullanım yaratacak. E çok daha fazla kullanım yarattığı zaman halk almaya başlayacak. Halk almaya başlayıp kullanmaya başladığı zaman giderek miktar artacak. Bunu gören diğer ülkeler de, bu sisteme geçiş yapmayı isteyen ülkeler de benzer bir strateji uygulamak isteyecekler. Doğal olarak burada başlayan döngü Bitcoin fiyatlarının talebini ve aynı zamanda yüksek fiyattan e, alım işlemlerini arttırmaya başlayabilir. Bu noktada bizim dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi geri çekilmelerde bu unsurların, bu ülkelerin, bu yöneticilerin alımları değerlendirmesiyle beraber ne kadar toparlanma gösterdiğimiz olmalı. Şimdi mevcut görüntümüzde altmış beş bin doların, altmış yedi bin doların aşılarak yeni rekorlar elde edilmesi oldukça kuvvetli. Ama bunun öncesinde çözülme göreceğiz. Ee, ki zaten görüyoruz son üç işlem gününde e, önemli geri çekilmeler görmüş olduk. E, son iki işlem gününde özür dilerim. E, bunun akabinde daha fazla elli iki bin dolara doğru, elli beş bin önce daha sonra elli iki bin e, dolara doğru derinleşmeler gözlemleyebiliriz. Bu derinleşmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Aşırı satım bölgesine giriş sağlıyoruz. Piyasa yavaş yavaş buradan kademe alımlarını değerlendirecektir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi elli yedi bin elli sekiz bin dolar civarı bir kademe alışı olarak değerlendirildi. Ee, El Salvador'da buna dahil olmak üzere. Derinleşme bir miktar daha devam ettiği takdirde bir kademe daha değerlendirilir elli beş bin dolardan. Bu kademenin altına sarkma görüldüğü takdirde elli iki bin dolardan bir kez daha değerlendirilir. Şu andaki görüntümüz uzun vadeye yayılacak şekilde yüz bin doların mıknatıs olduğu görüntünün korunacağı şekilde ilerliyor. Şimdi Ethereum tarafında da bu arada e, dikkatli olmakta fayda var. Şimdi çok fazla Matic konusuna filan ya da işte e, Polygon konusuna çok girmeyeceğim ama e, genel hatlarıyla Bitcoin, e, Bitcoin'i yukarıda e, tutan unsurlardan farklı olarak Ethereum tarafında da gelişimine yönelik e, çok ciddi açıklamalar ve beklentiler olduğu için dört bin doların altına göreceğimiz sarkmaları kuvvetli bir şekilde alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ve dört bin beş yüz doların aşılması ihtimalini e, bekleyebiliriz. Yeni rekorlar elde edilecektir. Daha E T F başvuruları yapılmadı. Daha e, gelişmelerin fiyatlanması, yani gelişmeden kastım mühendislerin kaydetmiş olduğu gelişmeler. E, bunların fiyatlaması daha başlamadı. Bunlar başladığı takdirde çok daha kuvvetli bir Ethereum yükselişiyle karşılaşabiliriz. Şimdi e, bu durumda da zaten biliyorsunuz daha önce de konuşmuştuk. beş bin doları aşarak altı bin doları hedefliyor olacağız. Şimdi bir diğer konumuz petrol. Şimdi e, Suudi Arabistan e, biliyorsunuz yeni bir strateji e, uygulamaya başlamıştı. Prens Salman bu konuda e, oldukça önemli bir figür. Petrol fiyatlarıyla ya da petrolden elde edilen gelirlerle alakalı kendisinin e, bir düşüncesi var. Dünyanın gerisinde kalacağız böyle giderse ve sadece petrole bağımlı kalamayız düşüncesi vardı. E, tabii ki eğitimini yurt dışında almış, çeşitli e, şirketlerle çok kuvvetli bağlantıları olan, yatırımlarının ne yönde yapabileceğini bilen ve çok çok kuvvetli de bir ekibi olan e, Prens Salman'ın e, önderliğinde diyelim e, bazı metaller üzerinden e, ciddi bir yatırım gerçekleştiriliyor. Tabii sonuç itibariyle Suudi Arabistan bir çöl e, ve problemli bir e, süreç yaşanabilir, ancak daha önce e, güneş enerjisi ve diğer konularla alakalı da e, bazı sorunların yaşanabileceği yönünde açıklamalar vardı. Üstesinden geldiler. Bir şekilde yani üzerine para atarak dahi üstesinden geliyorlar ama yatırımlarını kuvvetlendirmeye, yatırımlarını genişletmeye başladılar. Ee, yüksek ihtimalle de ham petrol tarafındaki bağımlılığın azalması onların fiyatların yüksek seyretmesindeki rahatsızlıklarını da azaltacak zaman içerisinde. Ee, yani alıcı bulmakta zorlanmak, Asya piyasasına açılmakta zorlanmak gibi etkenler e, aslında ortadan kalkıyor olacak. E, bu sebeple e, fiyatların yüksek seyretmesini daha kuvvetli isteyebilirler. E, bu da petrol fiyatlarının doksan dolara doğru genişlemesinde önemli bir hareket yaratabilir. Geri çekilme gösteriyorduk. Suudi Arabistan'dan gelen açıklamayla beraber hafif bir toparlanma yaptık ham petrol fiyatlarında. E, bu sebeple bunu anlatıyorum.
Piyasa katılımcısının düşünceleri özellikle Suudi Arabistan konusunda çok daha dikkatli olunması yönünde bu yatırımlar arttığı sürece. Şimdi geri çekilmeler devam etmeyecek mi? Evet, bir miktar daha çözülmenin yaşanması e, gerekiyor. seksen bir on beşe doğru, yetmiş dokuz kırka doğru bir miktar daha geri çekilme görmemiz gerekiyor. Neden gerekiyor e, dememiz, dediğimizin sebebi de zaten e, talep yüksek seyrediyor olsa dahi arza kıyasla çok büyük bir fark olmadan çok ciddi bir yükseliş gerçekleştiriyorduk. Şimdi yavaş yavaş bunun bir düzeltmesinin gerçekleşmesi, bir çözülmenin yaşanması, daha sonra piyasanın tekrar alım fırsatlarını değerlendirmesi gerekiyor. E, bu düzen bu şekilde işliyor biliyorsunuz istatistiksel olarak. E, şu anda da bir miktar üretimin arttığını bazı bölgelerde Amerika'da dahil olmak üzere söylememiz mümkün. Doğal olarak W T I tarafında da geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. E, bu konuda geri çekilmeler konusunda alım fırsatlarından bahsediyoruz ama lütfen dikkatli olun. E, çünkü Kasım ayına ilişkin beklentiler ve üretim miktarları açıklandı, taahhüt edilen. Ama bu ne kadar karşılanacak, buna bakmak lazım. Ekim ayında biliyorsunuz önemli ölçüde aslında karşılanmamış oldu. Eylül ayında da öyle. Ee, daha fazla üretim gerçekleştirdiler demiyorum. Daha az üretim gerçekleştirdiler. Bunları takip etmemiz gerekecek. Buna yönelik pozisyon almamız gerekecek. Dikkatli olmanızda fayda var. Bir sonraki e, OPEC toplantısı ile beraber de daha fazla e, dikkat etmemiz gereken unsur olabilir. Şimdilik bir miktar geri çekilmeyi hedefleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi son olarak son zamanlarda çok daha ön planda tuttuğumuz dolar T L'yi sona sakladık. E, çünkü ülkemizde biliyorsunuz birazcık daha e, sakinleşti e, ortam. Hem siyasi olarak hem Merkez Bankası'ndan gelen kararın ardından fiyatlama açısından. E, bugün bir yükseliş gerçekleştiriyoruz. Son üç işlem günündeki düşüşün ardından e, gayet de doğal, gayet normal piyasa alım fırsatlarını değerlendirdi. E, söylemimiz neydi? Hatırlarsanız dokuz kırk beş dokuz otuz yedi bandına doğru düşüş ve bunun da alım fırsatı olarak değerlendirilmesiydi. E, beklediğimiz gibi oldu. Şimdi bu değerlendirildi ve yükseliş gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bakın e, bizim ülkemizin dışında zaten hali hazırda başka problemlerimiz de var. Yani gelişmekte olan bir ülke olmamızdan kaynaklı problemler var. Bunlarla başa çıkmaya çalışıyoruz. Bunları bunların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Ama ne kadar üstesinden gelebiliriz orası tartışmalı. Ee, çok başarılı olduğumuz söylenemez.
Gördüğünüz gibi Brezilya yüz elli baz puan artış gerçekleştirdi politika faizinde. Ee, başarılı bir strateji ya da başarısız bir strateji yorumunda bulunmuyorum. Ama bizim ülkemizin de daha ihtiyatlı bir şekilde davranması gerekiyordu. Biz bunu başaramadık. Şimdi ise e, baktığınızda Türk lirasındaki kayıplarda e, özellikle varlık alım hızının azaltılması, özellikle Amerika'nın stratejileri, e, Türkiye'nin stratejileri çok daha ön planda ve halihazırdaki e, maalesef siyasi bozuklukları, siyasi tartışmaları da piyasa tekrar tekrar fiyatlamaya devam ediyor. E şimdi de gündemimizde F otuz beş konusu var. Evet, Amerika e, bir miktar daha bizimle ilişkilerini bu konu üzerinden iyileştirmeye çalışacak. Ama e, bildiğiniz üzere Biden yönetimi bizim e, yönetimimizle çok iyi anlaştığını söyleyemeyiz. Diğer e, Obama yönetiminden, Trump yönetiminden e, farklı olarak e, biraz daha problemli ilerliyoruz, onu söyleyebilirim. Doğal e, olarak da açıkçası F otuz beş konusu çözülse dahi bize farklı bir e, darbenin de vurulma ihtimali söz konusu olabilir siyasi açıdan. Bu açıdan tedbirli olmakta fayda var. E, bankalar dün zaten bir e, bildirim göndermiş olduk sizlere. E, bankalar beklentilerini güncelliyorlar. Bakın dün son olarak Deutsche Bank iki bin yirmi iki yılında on elli seviyesinin test edileceğini söyledi. iki bin yirminin başında söylediğimiz şey şuydu. Daha pandemiyle alakalı bir fiyatlama dahi gerçekleşmeden önce dolar kuru iki bin yirmi üçe kadar on kırk olacak şeklinde yorumda bulunmuştuk. Ee, o zamanlar tabii çok gerçekçi gelmeyebiliyordu ya da işte çok e, temele dayandırılmadığı düşünülebiliyordu ama gördüğünüz gibi oraya doğru ilerliyoruz. Gayet basit bir şekilde e, çözülmesi mevcut e, yönetim kollarıyla diyelim. Yani sadece hükümet değil, alt tarafta Merkez Bankası'nın stratejileri ve birçok konu var. Bunların tamamı ele alındığında bu yönetim kollarıyla çok e, kolay değil toparlanmak. E, bu zihniyetle de toparlanmak çok kolay değil. Do- doğal olarak biz on kırka doğru genişlemelerimizi sürdürebiliriz ki dediğim gibi Deutsche Bank on elli seviyesini iki bin yirmi iki yılında bekliyor olacak. Bu sebeple e, alım fırsatlarını değerlendirip yeni rekorların elde edileceğini de söylemekte fayda var. Tekrar bunları da detaylı bir şekilde aktarmış olduk sizlere. Şimdi sanıyorum herhangi bir konu başlığı kalmadı. Bugün oldukça yoğun bir e, veri gündemi var. E, yayının başında söyledim ama tekrar hatırlatayım. Almanya'dan işsizlik oranı ve enflasyon verisi, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranı kararı, Amerika'dan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve e, ekonomik büyüme verisi dikkatle takip etmeniz gereken veriler bugün için. Lütfen tedbirli, dikkatli bir şekilde takip edip işlemlerinizi buna göre gerçekleştirin. Zaten açıklamalarının neler olabileceğini anlatmış olduk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.